69. dersimizdeyiz. Hep birlikte seslerimizi okuyalım. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. F, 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 G, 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 G. H, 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 H. J, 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 J. L, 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 L. M, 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 M. Evet. K, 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 P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Sivrisinek gibi. Z, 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 R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Şimdi hep birlikte çay yazalım. Evet. Bu bir kelime aynı zamanda çay. Evde içtiğimiz çay. Evet, evde değil her yerde çay içebiliriz. Önce çay hecesi, sonra yanına Y sesini çıkarıp koyuyoruz. Çay. Evet, çay. Çay. Evet, çay hecesini kalemize söyleyerek bir sayfa yazalım. Hep birlikte hecelerimizi okuyoruz şimdi. Evet, hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, cı, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, dı, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, jı, ji, jo, jö, ju, jü. Ka, ke, kı, ki, ko, kö, ku, kü. La, le, lı, li, lo, lö, lu, lü. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü. Na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Pa, pe, pı, pi, Po, pö, pu, pü, ra, re, rı, ri, ro, rö, ru, rü, sa, se, sı, si, so, sö, su, sü, ta, te, tı, ti, to, tö, tu, tü, va, ve, vı, vi, vo, vö, vu, vü, ya, ye, yı, yi, yo, yö, yu, yü, şa, şe, şı, şi, şo, şö, şu, şü, za, ze, zı, zi, zo, zö, zu, zü. Evet, K hecesini birlikte yazalım. K, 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 K. Evet, K hecesini kalemimize söyleyerek bir sayfa yazalım. Hecemizin tamamını yazalım şimdi. Tekrar etmiş oluyoruz aynı zamanda öğrendiğimiz heceleri. K, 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 Ki, Ko, Kö, Ku ve Kü. Evet. Bu hecelerimizi de kalemimize söyleyerek yazdıktan sonra dersimizi bitiriyoruz.